Bıraktı. Ben hep şey diyorum, askerlik hatıraları gibi anlatacaksın artık diyorum. Bize böyle yıllar yılı böyle anlatacak güzel anılarını bıraktı. Çok heyecanlıyım çünkü hani 5 aydan sonra dün akşam gördüm sadece, o yüzden şu an hani daha önce konuştuğumda bu kadar <laughs> heyecanlanmamıştım. Ama burası gerçekten bir aile ortamı. Elif de bunu fark etti. Ben burada kendimi çok rahat hissediyordum. Tamamen heyecanım onun eseri.
<laughs> Peki annen konuşmak ister misiniz Semra teyzeciğim?
Ben çok fazla konuşmak istemiyorum.
Hı hı.
Nasıl bir Survivor geçirdi Elif?
Güzel bir Survivor geçirdi. Ben sadece heyecanlıyım da kızımla beraber burada. Sadece kızım için 6 evladım var benim. 4
Maşallah.
Allah
ablası evli
Allah bağışlasın.
bağışlasın.
zaten. Bir Elif'le oğlum yanımda benim. Elif gidince oğlum da yanımda durmadı. Kızlarımda kaldım zaten, öbür kızlarımda. Elif bana Rabbimin verdiği en büyük hediye. Başka hiçbir şey demiyorum. Babası vefat ettikten sonra zaten sadece Elif'imle şey yaptım, ben barındım. Kızımı çok seviyorum. Bebekler gibi büyüttüm onu.
Ben de seni çok seviyorum.
5 ablası da öyle. Allah'ımın bana verdiği en güzel hediye, ömür boyu mutlu olsun istiyorum evladım.
Herhalde en güzel duadır anne duası.
Kesinlikle o dua çok çok başka bir şey var gerçekten.
Aranızdaki bağ kelimelere dökülemeyecek.
Hani annem, arkadaşım, sevgilim, en yakın dostum, babam, her şeyim yani o. O yüzden asıl ben Allah'a teşekkür ediyorum. Onu benim annem yaptığı için. Çok güçlü bir kadın çünkü annem. Hani babam işinden dolayı sürekli yurt dışındaydı ve altımızı birden hani o büyüttü. O yüzden hani bizi bu kadar güçlü yetiştirebildiği için ona asıl bence teşekkür ediyorum. Anlatamam ya.